Merhaba arkadaşlar. Ee, bu dersimizde sizlere teknik resimde kullanılacak araç gereçlerin tanıtımını yapacağız. Ee, bir numarada arkadaşlar resim masalarımız vardır. Resim masalarımız e, çizicilerin, ressamların e, arkadaşlar ergonomik yapısının bozulmaması için çocuklar e, sırt ağrısı, bel ağrısı çekmemeleri için alt kısımlarında bulunan e, açılı mekanizmalar yardımıyla istediğimiz açıya kaldırıp istediğimiz açıda indirebiliyoruz şu şekilde. E, o şekilde de çocuklar eğilmeden, bel ağrısı çekmeden, sırt ağrısı çekmeden düzgün bir şekilde e, resmimizi yapmamızı sağlıyor. Diğer ekipmanımız arkadaşlar e, T cetvelimiz. T cetvelimiz tahta olarak da kullanılabiliyor, e, plastik olarak da kullanılabiliyor arkadaşlar. Ben e, plastik olanını öneriyorum. Şu an video çekme aşamasında tahta T cetvelimizi getirdim, bunu da görebilmeniz için. Arkadaşlar bunların uzunlukları bakımından altmış beş santim ve bir metre, yani yüz santimetre olarak ölçüleri vardır. Bizim çizim masalarımıza, resim masalarımıza uygun olması için altmış beş santimlikleri şu an kullanıyoruz. O yüzden alışveriş listelerinize bunları ekledik. Ee, arkadaşlar T cetvelinin kullanım amacını şu şekilde sizlere göstereceğim. E, masalarımız arkadaşlar yatay ve dikey kenarlardan oluşmakta. Biz bu dikey kenarın arkadaşlar yatay kenara olan dikliğini kullanabilmemiz için e, şuradaki T cetvelimizin baş kısmını kullanırız. Resim kağıdımız üzerindeki tüm yatay çizgilerimizi arkadaşlar şu şekildeki tüm yatay çizgilerimizi yapmada T cetvelimizi kullanıyoruz. Dediğim gibi baş kısmı masamızın dikey kenarına dayayarak, düzgün bir şekilde dayayarak resim kağıdımız üzerindeki tüm yatay çizgilerimizi yapmaya yarar. T cetvelimiz bu şekildedir. T cetvelimizi şu an kenara koyuyorum. Arkadaşlar diğer ekipmanımız gönyelerimize geliyorum. İki çeşit gönyemiz vardır arkadaşlar. Gönyelerimiz öncelikle şu şekilde kırk beşe kırk beş gönyemiz arkadaşlar. Neden kırk beş? Çocuklar buradaki açımız, şuradaki açımız kırk beş derece. Burasındaki açımız kırk beş derece olduğu için buradaki gönyemize kırk beş derecelik gönye adını veriyoruz. İkisinin şekli birbirinden farklı olduğu için ayırt edebilirsiniz. kırk beş derecelik gönyemizi şimdilik kenara bırakıyorum. Diğer bir gönyemiz otuz altmış derecelik gönye. Bu da arkadaşlar burası otuz derecelik, diğer kenarı şu kısmı çocuklar, bu köşesi de altmış derecelik kısmı olduğu için otuz altmış derecelik gönye olarak adlandırılıyor. Her iki gönyemizin arkadaşlar birbirine benzer kısımları, ikisinde de bir doksan derecelik tek kenar, tek köşe olması arkadaşlar, şöyle göstereyim. Şu kısımlarının olması. Biz bunları şu şekilde e, genellikle nerede kullandığımızı göstereyim. T cetvelimizi düzgün bir şekilde Masamızın, resim masamızın dikey kenarına yasladıktan sonra şu şekilde otuz altmışlık gönyemizi alıp çocuklar şuradaki doksan derecelik kısmını kullanarak resim kağıdımız üzerindeki dik çizgilerin, dikey çizgilerin hepsini kolaylıkla yapma imkanı sunuyor. kırk beş derecelikte de aynı şekilde yine doksan derecelik bir köşesi olduğu için aynı şekilde arkadaşlar dikey çizgilerimizi yapmamıza yardımcı oluyor. Bu gönyelerin doksan derecelik köşeleri bu şekilde bizlere yardımcı oldu. Diğer kırk beş derecelik kısımları çocuklar mesela, e, önümüzdeki haftalarda göreceksiniz. Tarama çizgilerinde de kırk beş derecelik kısmı kullanacağız. Diğer açılı kenarlarında altmış derecelik kısımları da kullanabiliriz. Gönyelerimiz bu şekildeydi. Diğer araç gereçe geliyorum. Arkadaşlar daire şablonlarımız. Daire şablonlarımız pergelle yapamadığımız küçük daireleri, çocuklar pergelle zorlandığımız küçük daireleri yapmamıza yarar. birden otuz altıya kadar arkadaşlar sıra sıra daire yapmamıza yarayacaktır. Bunlar da işimizi kolaylaştıran cetveller. Pergelimize geliyorum. Ee, çoğu arkadaşım zaten pergelin ne olduğunu biliyordur. Ama yine de şöyle bir anlatayım. Pergelimizin bir iğne kısmı, bir kalem, kurşun kısmı vardır. Arkadaşlar e, büyük daireleri yapmamıza yarar. Şu şekilde tek tarafı bastırır, tek tarafından da resmimizi grafit ucunla resmimizi çizmemize yarar. Pergelimiz de bu şekildedir. Ondan sonra arkadaşlar para bandımız, izola bandımız. Bundan da kağıt bantlayacağız. Kağıdımızı düzgün bir şekilde yerleştirip kağıt bantlama işlemini yapacağız. E, silgi olarak yumuşak bir silgi kullanıyoruz. Kağıtlarımıza, e, resim kağıtlarımıza zarar vermemek için yumuşak silgi kullanıyoruz. Arkadaşlar kalemlerimiz, önemli olan bir noktada kalemlerimiz. Ee, bazı çizgilerde bastırarak, yani çocuklar bazı çizgilerimiz kalın, bazı çizgilerimiz ince yapılacak. İnce çizgilerimiz sert uçlu kalemle, H kalemlerle yapılacak. Ee, yumuşak uçlu kalemimiz arkadaşlar, bu yumuşak uçlu kalemimiz de H B B olarak adlandırılır. Bunların nitelendirilmesi vardır. iki, üç, dört, beş, altı diye öyle o şekilde B olarak gider. Bu kalemler de bizde kalın çizgi imkanı sunar. Kağıtlarımız üzerinde kağıt, e, kalın çizgiler yapmaya yarar.